Aslında lazer lipoliz ve lazer liposakşın birbirine benzeyen terimler. Aralarındaki fark şu. Lazer lipoliz uygulamasında 1 milim çapında fiber optik bir kanül yardımıyla cilt altındaki yağ dokusuna bir lazer enerjisi uygulanıyor ve bu lazer enerjisi hem cilt altı yağlarında bir miktar erime hem de en önemlisi ciltte bir tightening, yani sıkılaşma, toparlanma etkisi yaratıyor. Bu uygulamayı biz genelde özellikle aşırı yağlı olmayan, daha çok hani cildin ince olduğu ve cildin sıkılaşması daha ön planda olduğu hasta grubuna daha çok yapıyoruz. Mesela hani gıdı bölgesine, kol içlerine, üst bacak içleri gibi özellikle cildin ince olduğu ama yağlanmanın çok fazla ön planda olmadığı, daha çok hani bir miktar incelme ile beraber en önemlisi cildin sıkılaşması, toparlanmasını arzu ettiğimiz hasta grubunda daha çok uyguluyoruz. Lazer liposakşın ise hani lazer lipolizin yapıldıktan sonra özellikle içerideki yağların biraz daha fazla alınabilmesi için liposakşın işlemiyle kombine edilmesi ve içerideki yağların hani bir ince bir kanül yardımıyla dışarı alınması işlemi. Özellikle bunu hani yağlanmanın daha fazla olduğu işte karın bölgesi gibi, işte bacak gibi ya da diz içi gibi hani yağlanmanın daha fazla olduğu ve oradaki incelmenin daha üst miktarda beklendiği hasta grubu için uygun. Yine tabii ki lazer liposakşınla ciltte toparlanma ve sıkılaşma etkilerini elde ediyoruz ama hani ciltte incelme ve ciltte yağ dokusunda azalma miktarını daha üst miktarlarda elde edebiliyoruz. Onun için hani lazer lipolizi özetle daha çok cildin sıkılaşması ve incelmenin maksimum olmadığı yerlerde, lazer liposakşını ise cildin sıkılaşması yanında cilt altı yağlanmanın fazla olup incelmenin daha yüksek miktarlarda beklendiği olgularda uygulamak çok daha faydalı bir yöntem.